Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni atamalarla karşınızdayız. dört üniversite mülakatsız toplamda altı yüz yirmi sekiz tane memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da başvuru nereden nasıl yapılır, hangi üniversite kaç tane memur alımı yapacak onlardan bahsedeceğim. Hemen ilk üniversitemizle başlayalım. İlk üniversitemiz Bursa Uludağ Üniversitesi. Toplam yüz doksan tane memur alımı yapacaktır. Bazı kadrolar K P S S altmış, bazı kadrolar K P S S altmış beş istemektedir. Başvuru online olarak yapılacaktır. Personel alımı nokta uludağ nokta edu adresinden online bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Son başvuru tarihi de on Nisan'dır. Geldik ikinci üniversitemize. Trakya Üniversitesi toplam iki yüz on altı tane memur alımı yapacaktır. K P S S baraj puanı istenmemektedir. iki bin yirmi iki K P S S puanı olan herkes başvuru yapabileceklerdir. Başvuru maalesef bizzat olacaktır. Personel Daire Başkanlığı'na istenen evraklarla şahsen gitmeniz gerekmektedir. Son başvuru tarihi de on bir Nisan'dır. Başvuru detayları ilk yorumdadır. Geldik üçüncü üniversitemize. üçüncü üniversitemiz Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi. Toplam yüz seksen tane memur alımı yapacaktır. K P S S baraj puanı istenmemektedir. iki bin yirmi iki K P S S puanı olan herkes başvuru yapabileceklerdir. Başvuru Personel Daire Başkanlığı'na istenen evraklarla şahsen yapılacaktır. Son başvuru tarihi de on bir Nisan'dır. Geldik bu videodaki son üniversitemize. Son üniversitemiz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. kırk iki tane memur alımı yapacaktır. Bazı kadrolar için K P S S altmış, bazı kadrolar için K P S S altmış beş istenmektedir. Başvurular maalesef yine bizzat olacaktır. Bizzat istenen evraklarla Personel Daire Başkanlığı'na başvuru yapmanız gerekmektedir. Son başvuru tarihi de on dört Nisan'dır. Başvuru detayları ilk yorumdadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linkleri ve başvuru detayları videomuzun altındaki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.